Sayende elektrikli süpürgeyle ilgili hiçbir şey yapamadım Ruhsar ha.
O zaman ben de hiç olmazsa ceketini getireyim bari.
<laughs> Aferin Ruhsar, aferin. Yeteneklerini her zaman takdir etmişimdir zaten. Aferin.
Ben de daha ne yetenekler var kocacığım. Keşfetmesini bilirsen tabii.
Ay öyle mi? Sen çok mu yeteneklisin? Ben yerim seni ha.
Valide Sultan geldi.
Kerime Sultan da geldi.
Minik kuşum ah.
Benim de sinirlerim tepeme geldi.
Hoş geldiniz benim sevgili hanedan ailem.
Aa benim minik kuşum. Bak sana kahvaltılık börek getirdik. Kendi ellerimle açtım hamurunu vallahi billahi. <laughs>
Aman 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 gözlerim yaşardı. Nasıl oldu da sana evlendirmeli kız yerine kahvaltılık börek getirdiler acaba?
Anneciğim sağ ol, ben kahvaltımı yaptım. Ya sen de şunlarla kavga etmesen olmaz değil mi?
Ne yapalım, onlar beni tahrik ediyorlar.
Ne demek tahrik? Her tahrik edenle kavga mı edeceksin? Ben beni tahrik edenlerle kavga etmeye
Hadi açsana bakayım şu televizyonu.
Aa, evet, televizyonu açayım da sevgili abiciğimin yazdığı reklamları seyredelim.
kalksam ortalıkta adam kalmaz. Ben sürekli tahrik ediyorum.
Ya ya ya.
Flash, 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 flash. Büyük, çok büyük. Görenlerin ulan bu da ne böyle diyebileceği kadar büyüklükteki haber merkezi tarafından hazırlanan flash haberle karşınızdayım.
Oo, durun bakalım gene nasıl böyle bir flash gelişme oldu.
Sayın seyirciler, siz hiç evladınızı kaybetmek nedir bilir misiniz? Siz hiç evladınızı şöyle öpüp koklayamadan, doya doya sarılamadan bir başkasına verilmesi bilir misiniz efendim? Biz de bilmeyiz ama bunu Bağdagül Hanım çok iyi bilir. Bağdagül Hanım, buyurun efendim, sizi dinliyoruz.
Derdim dünyadan büyüktür Reha Bey. De bebekken benim oğlumu elimden almışlardır, daha da vermemişlerdir. O gün bugündür her yerde onu aramaktayımdır ya.
Peki efendim bu çocuk nasıl biridir? Yani görseniz tanır mısınız?
Nasıl tanıyayım kurban? Dedim ya, de bebekken onu çaldılar benden.
Peki efendim özellikleri nasıldı? Burada milyonlarca kişi bunu merak ediyor. Bilinen özellikleri var mıydı efendim? Mesela en çok sevdiği televizyon dizisi neydi? Veyahut da gözleri nasıldı efendim?
Gözleri çok güzeldi. Bir baktığı zaman dünyalar benim olurdu. Clinton'un burnunu sıkan çocuktan bile daha sevimliydi evlat.
Peki efendim sizde hiç çocukluk fotoğrafı yok mu? Yani ne bileyim ilkokula giderken veya ilkokuldan gelirken?
Yahu dedim ya, de bebekken aldılar onu benden.
Peki Bağdagül Hanım bu bebeğin yani şu anda bebek değildir de bebeklik fotoğrafı var mı acaba?
He, vardır, vardır işte.
Heh, bakayım. Evet, bayağı da sevimliymiş maşallah. Evet, kameraman arkadaşım hemen zoom yapıyorsun. Evet, gayet de sevimli bir çocuk ve Bağdagül Hanım'dan yıllar yıllar evvel çalınmış efendim.
Aa, bu ne ya? Bu benim bebeklik resmime benziyor ya.
Aman boş ver canım. Alt tarafı bir flash haber işte. Hadi sen böreğini ye.
Bir dakika anne, bir dakika, bir dakika. Bu resim benim bebeklik resmime benziyor.
Aa, evladım nereye ama dur.
Bir dakika, geliyorum, geliyorum.
Bak daha böreğini yemedin.
Yoksa bu menkıbe cadısı Mazhar'dan bir şey mi saklıyor ne?
Sayın seyirciler, bu çocuk yıllar evvel Bağdagül Hanım'dan hırsızlanmış, yani çalınmış efendim.
Allah Allah. Aynı be.
Evet, ben şimdi bu bebeğe seslenmek istiyorum. Yani bu bebeğin büyümüş haline. Evladım, senin gerçek annen Bağdagül Hanım'dır. Her nerede ve nasıl yaşatılıyorsan hemen annene koş.
Oğlum yavrum gel.
Artık onu üzme.
Gel üzme yavrum gel gel oğlum benim. Oy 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 gadasını aldım yavrum.
Evet sayın seyirciler, flash haberimiz burada sona eriyor. İnşallah, inşallah Bağdagül Hanım oğluna bir an evvel kavuşur.
Hele gel hele gel yavrum.
Bay bay sayın seyirciler.
İnşallah yavrum.
Anne bana doğruyu söyle. Benden sakladığın bir şey mi var?
Ay yok canım, ay hani ne olabilir ki? Hadi sen gel böreğini ye, böreğini.
Ya. Kesin senden bir şeyler saklıyor.
Anne, neler olduğunu bilmek zorundayım. Nedir bu olanlar?
Ben de bilmiyorum. Yalnız şu kadarını hatırlıyorum. Yıllar önce bir adam bana gelmişti.
Bir adam mı? Sonra?
Adam hastanede bir kadınla benim çocuğumun değiştiğini söylemişti.
Ne zaman?
Sen 3-4 aylıkken, o zaman sen bir hastalık geçirmiştin, seni hastanede tedavi etmişlerdi.
Peki sonra?
Güya hastanede o kadının çocuğuyla benim çocuğum karışmış. Ben inanmadım tabii. Yani güya onun çocuğu, yani aslında benim çocuğum ölmüş.
Yani şimdi ben onun, bunun çocuğu muyum?
Hayır, hayır, hayır. Sen benim oğlumsun. O kadın yalan söylüyor, yalan. Sen benim oğlumsun. Benim minik kuşum.
Ben zaten biliyordum bu cadı menkıbe Mazhar'ın annesi olamaz.
Ben seni hiçbir zaman kimselere vermem, anladın mı?
Dur bakalım şu kadını televizyondan getireyim de yavrusu Mazhar'a kavuşsun.
Ben seni az emekle mi büyüttüm? Ne emekler verdim sana.
Hem ben de sevap işlemiş olurum.
Gözyaşlarımı döktüm sen hastalandığın her gün. Benim minik kuşum.
Kapıya bakayım.
Ben seni hiçbir zaman kimselere vermem, anladın mı? Ben seni az emekle mi büyüttüm? Ne emekler verdim sana. Gözyaşlarımı döktüm sen hastalandığın her gün, her gün küçüklüğünde. Ay canım.
Hele selamün aleyküm.
Gözyaşlarımı döktüm sen hastalandığın. Aa, sen nasıl geldin buraya? Nereden buldun burayı? Oğlum Mazhar'ı asla sana vermeyeceğim. Bakıyorum çok hızlı bir kadınsın ama Mazhar benim oğlumdur, benim.
Allah'ım şükürler olsun bugünleri de gösterdin bana.
Hiç de değil. O benim oğlumdur.
Hayır, hayır, hayır.
Ben oğlumu kokusundan
Hayır, o
Ben
tanımışımdır yavrum
benim oğlum.
psikokarım, ben
O benim minik
benim.
psikokarım teyze.
Yavrum benim.
kuşum, o benim minik kuşum, o benim, benim, benim.
Bak oğlum, hastanede bebeler karışmıştır.
Hayır, hayır.
Tanrıma 10.000 şükür olsun ki seni bana kavuşturdu yavrum
Hayır. Hayır, gitme ona, gitme ona, gel.
Ay
Yavrum benim, gel.
benim.
anne yani abim benim gerçek abim değil miydi?
Ay bilemiyorum, bilemiyorum. Demek ki değil mi?
Hadi
Ya değil mi? Yani rahmetli babam bana böyle bir şeyden söz etmek istemişti ama sonradan vazgeçti.
Ya bir karışıklık olabilir, olmasın ya.
<laughs> Yani demek ki babanın haberi varmış.
Vallahi verilmiş sadakan varmış hayatım. Ya bu güzel haberi 50 yaşında öğrenmiş olsaydın? Bak şimdi yeni annenle yeni hayata sıfırdan başlayabilirsin artık. Neyse ben Gözüm ablaya bu müjdeyi vermeye gidiyorum.
Ver de gel.
Sonra görüşürüz canım.
Aman da benim cici kedim. Sürün bakayım Saadettin amcanın ceketine şöyle iyicene. Tüylerine şu ceketi iyicene süreyim ki köpekler kedi kokusu alıp Saadettin amcana bir saldırsın, onu bir ısırsın, kudurarak bu tarafa gelsin.
Müjde Gözüm abla, müjde.
Hayrola Ruhsar, yoksa Saadettin mi öldü?
Hayır ama en az onun kadar güzel bir şey oldu.
Ayol söylesene, ay çatlayacağım merakımdan.
Menkıbe cadısı meğer Mazhar'ın öz annesi değilmiş.
Aa, ciddi misin?
Evet. Zaten Mazhar gibi iyi bir insanın nasıl olup da menkıbe cadısı gibi bir annesi olduğunu hiç anlamış değildim. Meğer gerçek buymuş.
Hadi gözün aydın Ruhsar'cığım. Ah şimdi bir mucize olsa da Saadettin de rahmetli olsa ne güzel o zaman çifte mutluluk yaşardık.
Bağdagül Hanımcığım, ne olur minik kuşumla bizi ayırmayın. Bu zamana kadar onu ben büyüttüm. Ben de onun annesi sayılırım.
Evet, annem Mazhar'ı öyle itinayla büyüttü ki kurtlar bile Tarkan'ı öyle özenerek büyütmemiştir.
Ama Mazhar da benim esah oğlumdur. Sen benim çektiğim acıları çekmiş misin? Evlat hasretiyle yandın tutuştun mu ki ne? Hı?
Ha, dur bakalım, dur bakalım, bir dakika, bir dakika o zaman. Madem Mazhar'ımın annesi olduğunu iddia ediyorsun, söyle bakalım Mazhar'ımın neresinde kaç tane beni var? Ne o?
Aa!
Mazhar'ımın damı damına 3 tane beni vardır. Kalk, kalk, kalk hele. Benleri de aha şuracaktadır.
Allah! Bildi vallahi. Alo. Aa Önder Bey, tamam merak etmeyin geliyorum efendim. Biliyorum geç kaldım. Ama geç kalma sebebimi öğrenince bana hak vereceksiniz efendim. Tamam 10 dakika sonra oradayım. Oradayım. Hoşça kalın, benim işe gitmem gerekiyor. Anne. Anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.